Fenerbahçe Cengiz Ünder transferinde mutlu sona ulaşmak üzere sevgili izleyenler. Sarı lacivertliler milli futbolcu ve kulübü Marsilya ile prensip anlaşmasına vardı. Türk kontenjanını genişletmek isteyen Fenerbahçe sağ kanatta tercihini Cengiz Ünder'den yana kullanmış oldu. Sarı lacivertliler Fransız kulübünün 20 milyon euro civarındaki bonservis talebini 12 milyon euro karşılığında Marsilya ile el sıkıştı. Bu sezon Fransız ekiple 46 maça çıkan milli futbolcu 5 gol atıp 4'te asist yaptı. Altınordu altyapısından yetişen Cengiz Ünder sonrasında sırasıyla Başakşehir, Roma, Leicester City ve Marsilya formaları giydi. Orta sahaya takviye yapmayı planlayan Fenerbahçe çalışmalarını sürdürüyor. Sarı lacivertliler Nicolas Dominguez ve Rade Krunic'i kadrosuna katmak istiyor.
Orta saha rotasyonunu güçlendirmek isteyen Fenerbahçe bu bölgeyi Sebastian Szymanski ve Dušan Tadic alarak ofansif anlamda güçlendiren Sarı Lacivertliler merkeze de takviye planlıyor. Gündemindeki iki isim Nicolas Dominguez ve Rade Krunic. Bologna forması giyen Dominguez bu sezon Serie A'da oynadığı 31 maçta 3 gol 2 asistlik bir performans ortaya koydu. Fenerbahçe, İtalyan ekibinin 15 milyon avroluk bonservis bedelinde indirime gitmesini bekliyor. Sarı lacivertliler Milan'da forma giyen Rade Krunic için de girişimlerini sürdürüyor. Bu sezon 18 kez ilk 11'de şans bulan Boşnak futbolcu %86 pas isabeti ve %55 ikili mücadele kazanma oranıyla dikkat çekti. Krunic için Fenerbahçe'nin önümüzdeki günlerde somut adım atacağı öğrenildi. Diğer yandan İsmail Kartal'ın Sarı lacivertli yönetime sunduğu rapor doğrultusunda Willian Arao'nun kadroda düşünülmediği belirtildi.
Bu sezon Süper Lig'de şampiyonluk hasretini sonlandırmak isterken, Avrupa'da da başarılı olarak adından söz ettirmek isteyen Fenerbahçe, kanat transferi için arayışlarını sürdürürken, kısa süre önce Tete'yi gündemine almış ve ilk temas kurulmuştu. O dönem İskoç ekibi Celtic'in de çok istediği 23 yaşındaki yıldızın menajeri Pablo Bueno, oyuncusuna İngiltere'den bir takım bulmak için bu ülkeye gitmiş, Kanarya ile teması kesmişti. Ancak Brezilyalı menajer, Premier Lig'den istediği teklifi alamayınca, Fenerbahçe yönetimine mesaj göndererek, oyuncumla hala ilgileniyorsanız görüşebiliriz, mesajını iletti. Bu gelişme üzerine yönetim de, oyuncu Tete ve menajeri Bueno'yu İstanbul'a davet etti. Brezilyalı yıldız ve menajeri, dün İstanbul'a geldi. Yönetim, 23 yaşındaki futbolcu için, ödeyebilecekleri rakamları belirleyip, teklifini sundu. Tete ve Bueno, ülkemizde bir süre tatil yapacak ve Sambacı'nın kısa süre içerisinde yeni takımı ile ilgili kararı verip, açıklaması beklenecek. Tete, geçen sezonun ilk yarısını Lyon'da, ikinci devresini ise Leicester'da kiralık olarak geçirmişti. Yıldız futbolcunun piyasa değeri 25 milyon euro. Brezilyalı yıldız, aslında Ukrayna ekibi Shakhtar Donetsk'in oyuncusu. Ancak Ukrayna-Rusya savaşı nedeniyle FIFA, bu iki ülkedeki yabancı futbolculara, 2024'ün Haziran'ına kadar sözleşmelerini askıya alma hakkı tanımıştı.
Tete'nin Şahtar ile olan sözleşmesi, 31 Aralık 2023 tarihinde biteceği için Sambacı, bonservisini eline aldı. Sarı lacivertliler, Avrupa Konfederasyon Kupası maçında, Moldova ekibi karşısında aldığı galibiyetle moral depolarken, performansıyla alkış alan isimlerden biri de, Milli Yıldız Ferdi Kadıoğlu oldu. Yıldız futbolcu attığı muhteşem golle, takımının 5-0'lık galibiyetinde önemli rol oynadı. Avrupa kulüplerinin radarında olan yıldız futbolcuyla ilgili, flash bir gelişme yaşandı. Fenerbahçe yönetimi, Ferdi'nin bonservis bedelini, 25 milyon eurodan 30 milyon euroya çıkardı. Yönetim, oyuncuyu isteyen kulüplere, bu bedeli veren olursa görüşelim, mesajını gönderdi. 23 yaşındaki genç futbolcuyu, özellikle İtalya'dan Napoli ve Lazio yakından takip ediyor. Ferdi ile, Almanya'dan da ilgilenen kulüpler var. Milli futbolcunun, Fenerbahçe ile olan sözleşmesi 2026 yılına kadar devam ediyor. 23 yaşındaki oyuncunun güncel piyasa değeri ise, 17 milyon euro. Sarı lacivertlilerde, transfer çalışmaları yoğun şekilde devam ediyor. Bu çerçevede Cengiz Ünder, Mert Müldür ve Miha Zajc için sona gelindi. Bu üç isim için de, prensip anlaşmalarına varılırken, resmi sözleşme süreçlerine geçildi. Olağanüstü bir durum olmaması durumunda, bu üç oyuncu da, sarı lacivertli formayı giyecek. Öte yandan Fenerbahçe yönetimi, bu isimlerin dışında, kaleci Livakovic için de prensip anlaşmasına vardı. Hırvat file bekçisinden, daha iyisi alınabilir mi yönünde bir çalışma da yapıldı. Kesin olarak, bir yabancı kaleci ile yola devam etmeyi planlayan Kanarya'da, kale çok yüksek ihtimalle Livakovic'e teslim edilecek. Süper Lig'de şampiyonluk hasretini bitirmek isteyen Fenerbahçe, Avrupa'da da, Konferans Ligi 2. ön eleme turu, ilk maçında Zimbru'yu 5-0 mağlup ederken, galibiyeti getiren golleri Ferdi, Kent, Dzeko, Szymański ve King kaydetti. Tecrübeli kaptan Dzeko, bir gol ve 2 asistle oynadı. Taraftarlar takımın performansına hayran kaldı. Yeni transferler, Kent, Tadic, Szymański ve Dzeko, adeta takımı başka seviyeye çıkarmış gözüktü. Gelecek sezon şampiyonluk mücadelesi verecek, iki ezeli rakip Fenerbahçe ve Galatasaray'da sıcak gelişmeler yaşanıyor. İki takım da, transfer döneminde yaptığı yıldız takviyelerle, adından sıkça söz ettirdi. Ancak, transfer çalışmalarını sürdüren Sarı Lacivertliler, Wilfried Zaha transferinin rövanşını almak için, harekete geçti. Kanarya, Sarı Kırmızılılara cevap vermek için, geçen sezon şampiyonlukta pay sahibi olan, Milot Rashica'yı kadrosuna katmak istiyor. Galatasaray yönetimi, İngiliz ekibinin 10 milyon euroluk bonservis talebi nedeniyle, geri adım atarken, oyuncuyu ikna etmeye yakın olan Fenerbahçe, Norwich'le pazarlıklarını sürdürüyor. Galatasaray Başkan Vekili Erden Timur, Kosovalı oyuncunun son durumu ile ilgili, Rashica, Galatasaray'ı çok istiyor ama bonservis konusu biraz yüksek, ifadelerini kullanmıştı. Milot Rashica geçtiğimiz sezon kiralık olarak forma giydiği Sarı Kırmızılılarda 30 maça çıkarken, Kosovalı yıldız futbolcu 6 gol ve 7 asistlik bir performans ortaya koydu. Rashica'nın Norwich City ile olan sözleşmesi, 2025 yılı Haziran ayında sona eriyor.
27 yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri ise 8,5 milyon euro. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Galatasaray'ın ısrarla istediği Arjantinli yıldız Paredes için çalışmalarına başladı. Bu doğrultuda yönetim, Paredes için Fransız devi Paris Saint-Germain ile temaslarını yoğun bir şekilde sürdürüyor. PSG, Paredes için en az 10 milyon euro bonservis ücreti talep ediyor. Sarı lacivertlilerde ikinci isim, milli yıldız futbolcu Salih Özcan. 8+3 kuralını düşünen Kanarya'da, milli futbolcu öne çıkan oyuncu oldu. 25 yaşındaki futbolcunun sözleşmesi, 30 Haziran 2026'da sona erecek. Milli futbolcu için Sarı lacivertli yönetim, 7 milyon euroyu gözden çıkardı. Salih için Galatasaray'ın da devrede olduğu biliniyor. Bu sezon transferin flaş takımı Fenerbahçe'de, yeni transferlerin şova dönüştürdüğü ilk karşılaşmada, Dusan Tadic performansıyla mest etti. Sarı lacivertliler, sosyal medya hesabından, Tadic'i izlerken, iç sesimiz, başlıklı bir video yayınladı. Görüntüler, kısa sürede viral oldu. Fenerbahçe yönetimi, Wilfried Zaha'dan çok daha fazla ses getirecek bir transfer yapmak için yoğun çaba harcıyor. Teknik direktör İsmail Kartal, 5-0 biten Zimbru mücadelesi öncesi, aramıza katılacak birkaç oyuncu daha olabilir, demişti. Sarı lacivertli yönetim de, transfer dönemi bitmeden, en az 3 takviye daha yapmayı planlıyor. Bu transferlerden birisi ise kanat bölgesine yapılacak. Listenin ilk sırasında Cengiz Ünder'in adı bulunuyor.